Hep karılar mı yapacak, erkeklerin de hakkı var serisine hoş geldiniz arkadaşlar. Siz bu seriyi çok sevdiğiniz için biz de buna devam ediyoruz. Siz isteklerde, yorumlarda yazıyorsunuz. Şimdi anne, ben bu konsepti şöyle düşündüm. Sen bana kombini yapacaksın. Ben de bu süreç içerisinde beni çocukken dövdüğün, bana yaşattığın travmaları sıralayacağım. <laughs>
Bakın ne yalanlar atacak. Kombinimizin adı aşçı kombini. Senelerdir ekmek yediğimiz kombini yapacağız.
Bu arada benim babam aşçı arkadaşlar. Yani babam kırk senedir hemen hemen sağlam bir aşçıdır. Ve onun kostümlerini, kıyafetlerini giyeceğiz artık.
Sana şöyle bir alttaki pantolonla birlikte başlıyorum.
Beni dövme listendeki en düşükten en yükseğe doğru sıralayacaksın.
E hadi başla bakayım, beni anlatacağım.
Benim için en düşük puanlı olan, bir kere eve geç geldim. Geç de değildi aslında. İkindi vakti geldim. Çok yağmur yağdı ve ben o yağmurda ıslandığım için dövmüştüm. En düşük puanı o bence. Ama o da nasıl bir dövmeydi anne?
Ha?
O dövdüğünde benim üstümdeki tişörtte hiçbir şey yoktu. İçimdeki atlet paramparçaydı. <laughs>
Yalanın batsın. Devam et hadi. Gidin beyaz pantolonu.
Çok güzel. O zamanki atletim böyle bembeyaz. Ben de ikinci beni böyle bir üst seviyesine anlatmak istiyorum.
Sen anlat bakayım.
Ablamgille beraber parka gitmiştik arkadaşlar. <laughs> Eve geç geldik diye. Parkta eğleniyoruz diye annem de gene dövmüştü bir kere. O zaman hatta <laughs> telli kelebekli tokalar vardı böyle. Annem evin içinde kovaladı kovaladı beni yakalayamadı. Ablamı bir yakaladı evin içerisinde. Annem bir tokat çekti. <laughs> Annemin bizi dövme seansı bitmişti. O telli toka hala sallanıyordu böyle. Komik bir dayaktı. Arkadaşlar daha ilkokula başlayacağım. Annem bana diyor ki gel diyor, forma almaya gideceğiz sana. Ben üstümü giyiniyorum diyorum, ben gelmeyeceğim. Annem beni bir tur dövüyor orada. Ondan sonra ben diyorum hadi geleceğim diyorum. Annem ben dövüyor diyor, bırakırsa diyor kal diyor burada. Ben sana forma almaya gideceğim. Bu sefer ben kalkıyorum peşinden gidiyorum. Anne diyor ben de geleceğim.
Dedi dağa geleceksin, ben dedim gelmiyorum. O dedi geleceksin, biz mecbur kaldım gittim.
Enes sen gel deyince sen diyor ki ben gelmeyeceğim. Tamam Enes hadi gelme deyince sen yok ben geleceğim diyor.
<laughs> Bir şey yapmadım ki.
Bak bilen bilir Hasköy'den Baktemir'in oraya kadar biz birbirimizi götürüp getirdik. Geleceğim.
O anlatılan mesafe bir kilometre.
Ben orada senin boynunun köküne ensene tokatı bir yapıştırdım. Kaldırımın üstüne böyle var ya yüzüstü gitti.
Hiçbir bir dayak. Bak.
Demiyorsun annemi illallah ettirdim diye de.
Küçükken, küçükken çok dayak yedik de.
Bence yediğin dayakların hepsini hak ettin.
Kombinim bu sefer benim on üzerinden on beş.
Aynen.
Niye? Çünkü biz yıllardır bu kombinler, bu üstler sayesinde ekmek helal lokma geçiyor boğazımızdan. Teşekkür ederim babacığım.
Aşçılar biraz şöyle onurlu olur, gururlu olur, düzdür. Millete ekmek yapıyor, para kazanıyor. Kombinin tamamlayıcı parçası bu da Enes.
Ver bakayım. İlla işin içinde bir himlik olacak. İlla babam bak kırk yıldır aynı böyle yemeğini yapar. kırk yıldır böyle yapar ama tabii ki.
Babam bundan çalıştı, kazandı, ekmek yedirdi sen.
Anne babam bununla çalışır.
Heh. Evet, onu, onu diyorum.
Biz neden bununla devam ediyoruz hayatımıza?
Olsun. Evet, işin espri katmak değil mi?
Ki
Biz de buna espri katıyoruz.
biz de aynı anlatarak kattık zaten o dayakları.
Evet. <laughs> Çok güzel oldu. Kombinin on üzerinden on. Hatta on beş, yirmi. Evet.
Şu hariç benimki de on beş yirmidir. Ve bu arada ben de uzun dönemler aşçılık yaptım. Ama nasip bizi bir buçuk milyon takipçiye ulaştırmakmış. Evet arkadaşlar, kombinimizi beğendiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Nurcan farkıyla tabii ki.